Rüyada mercan veya köşk çiçeği görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mercan veya köşk çiçeği görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada mercan veya köşk çiçeği görmek. Mercan veya köşk çiçeği rüyada bu çiçeği koklayan kimse uzun müddet saglik yazar. Rüyada mercan çiçeğini koparıp vazoya koyanın hastası varsa sifa bulur, isleri bozuksa düzelir, gurbette kimsesi varsa gelir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.